Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ın yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Skywars oynayacağız. 2 gündür falan Skywars atmıyordum. Hatta video atmıyordum. Bunun birinci sebebi korona. İkinci sebebi ise arkadaşlar, yani vakit bulamadım. Çünkü yani biliyorsunuz korona bayağı kötü bir virüs. Yani bilenler bilir. Senin çok pis lagın var kardeşim. Öldün. Yapacak bir şeyin yok. Lagın vardı. Bu da sana kötü olarak geri döndü açıkçası. Yapacak bir şeyimiz yok yani. Adamın lagı var. Niye öldürdüm muhabbetine gelmeyin. Çünkü yapacak bir şey yok yani. Lagı varsa girmeyecek arkadaş. Evet, şimdi bakalım şu adam burada. Sen Çeko musun yine? Zirlax mı? Zirlax kimmiş ya? Hiç tanımıyorum, acaba neden? Yeter lan. Allah. Ölmedi ya. Evet, şurada biri var. Ama sen geleceksin mi ona? Hadi hadi. 1 ve 1 kaldık ya. Oyna abicim, oyna ya. Üf, neyse tamam. Video uzayacak artık, yapacak bir şey yok. Ama iki part yapacağım ben yine, merak etmeyin. Şimdi şuna keskinlik bir basacağım. Ananı avradını. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ya yani gerçekten. <laughs> Gerçekten çok saçma değil mi? Hadi. Hadi. Abi çıldıracağım.
Hadi kardeşim hadi ya, aşağı atacaksın. Ya bak şu an attın ha. Şu an attın ya. Ne yapacağım ben şimdi bu adama? Neyse biraz korona hakkında konuşalım biz de o adam gelene kadar diyecektim ki. Geldi galiba. Ya hadi oyna işte, iyi oynuyorsun hadi. Hadi oyna. Hadi oyna oyna oyna. İki rek diyorsun, kaçıyorsun ya. Baba nasıl kaçıyor hemen? Ya kardeşim gelsene hadi. Ya gelsene hadi. Abi ne kadar gerizekalı bir insanlar var ya. Ulan gelmiyorsun. Bari ha şimdi oradan set bulup gelsen ne olacak? Ben seni yine kazanacağım. Çünkü ben daha karlıyım. Anlamıyorum gerçekten yani. Anlama gıtlığı çekiyorum, gıtlık. İki tane enderim var. Ne yapacaksın? Al. Hadi bakayım. Oyna şimdi. Ya Allah aşkına. Bakın. İkinci parti yapmasam mı diye düşünmeye başladım artık he. Ama yapacağım. Abi adam full enchant oldu ya. Bir de ulan gerizekalı. Oradan sırf şey atacaksın değil mi bana sen? Neyse ben de o sırada video... Tamam, video devam ediyormuş. Ya hadi gel gel ya. Üf. Ne uğraştırdın be, al. <laughs> Hadi sınır daralmaya başlamış zaten. GG. Ya bunun için miydi ya? <laughs> Bunun için miydi bu kadar gelmek? Evet arkadaşlar, ikinci partta görüşmek üzere. İkinci parttan beraberiz. Bakalım <sighs> ikinci part nasıl lan? Lan ne yapıyorum ben lan? Tamam iyiyim. Şimdi şunları şuraya atıp şunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya alırsak, şunu yersek. Ne ara ortaya gittin? Ne ara gittin? Alo. Şerro. Yürü git lan. Şerefsize bak hele. Sen bana mi keseceksin? Kesersin tabi oğlum. Böyle yaparsa kesemezsin ama. Oo, hadi bakalım. Güzel bir şekilde aldık adamımızı. Hızı varmış. Hızı içse belki alırmış da. Umarım bir golden apple verirsin. Yoksa öleceğim şimdi buralarda bak. Şunu giy, şunu at, şunu at, şunu giy. Ne oluyor lan orada? Hayırdır oğlum? Ha. Lan bloğumu almamışım. Hı. Dur bunu ikiye... Yok bunu üçe. Tamam. Selam. Selam. Lar.
Abicim. Ya bu nasıl bir şey ya? Anlamadım. Baba baba. İkisi bana da alacak değil mi şimdi onların? Valla ben kaçıyorum moruk. Ben orada ölecektim de kaçtım Allah'tan. Geliyor mu lan? Az siktir kaç. Gelmiyormuş. Öldün sen. Allah'tan birini kestik yani. Yoksa hayatta alamayacağız herhalde oyunu. Siz orada ikiniz fight atıyorsunuz. İkiniz de düştünüz. Evet, GG. Bitmedi mi lan oyun? <laughs> Evet arkadaşlar, ikinci partta böyleydi. Bu videoyu da beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Ellerinizi sıkı yıkamayı unutmayın. Koronadan herkes korunabilir. Herkes, Türkiye'deki herkes daha güçlüdür koronadan. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like, beğenmişsiniz dislike atabilirsiniz. Görüşürüz ve bay bay.